Afganistan'da e, bu kriz çıktıktan sonra önceliğimiz e, özellikle tahliyelerin düzenli ve güvenli bir şekilde yapılması oldu. Biz de Türkiye olarak diğer ülkeler gibi, Almanya gibi tahliyelerimizi e, gerçekleştirdik. yedi tahliyede toplam bin dört yüz dokuz kişiyi e, ülkemize e, getirdik. Kabil Havaalanı'nın güvenliğini sağlayan güvenlik güçlerimiz ve sahadaki büyükelçimiz ve büyükelçilik görevlilerimiz özveriyle çalıştılar. Tahliye konusunda e, bizden yardım isteyen birçok ülkeye de e, destek verdik. E, havaalanında A B D ve İngiltere ile birlikte birçok ülkeye e, bu desteği memnuniyetle e, verdik. Perşembe günü Kabil'de yaşanan terör saldırıları ülkedeki durumun ne kadar hassas olduğunu bir kere daha gösterdi. Saldırıda yaşamını yitiren kişilerin e, ailelerine e, tekrar e, başsağlığı diliyorum. Şimdi ise önceliğimiz e, siyasi süreç ve insani duruma katkı sağlamak. E, bunları da biraz önce e, Heiko Maas'la ve arkadaşlarımızla ele aldık. Geçiş döneminin bir an önce kapsayıcı şekilde tamamlanması ve ülkede otoritenin tesisi e, en büyük temennimiz. Büyükelçiliğimiz faaliyetlerine şu anda devam ediyor. Tahliye zamanında Büyükelçiliğimiz havaalanında e, bu görevi e, yürüttü. Askerlerimizle, güvenlik güçlerimizle beraber e, arkadaşlarımız Büyükelçilik binamıza tekrar e, geri döndüler. Büyükelçiliğimizin başkanlığında faaliyetlerini e, sürdürüyorlar. Güvenlik durumuna göre değerlendirmelerimizi tabii ki sürekli güncelliyoruz. Taliban'ın yabancılar ve yabancı misyonlara dair olumlu söylemleri oldu. Tabii bu sözlerin eylemlerde de e, yansıması gerekiyor. Ülkede insani kriz endişe verici bir duruma e, ulaştı. Ülkenin yarısından fazlası acil insani yardıma muhtaç. on milyona yakın e, çocuğun hayatı e, kuraklık, e, açlık, salgın nedeniyle e, tehlikede. Ülkede özellikle yaşanan kuraklık nedeniyle ciddi bir e, açlık yaşanabilir. Uluslararası toplum Afganistan'a e, yardımlarını arttırmalı, insani yardımlarını. Özellikle Birleşmiş Milletler'in Afganistan Acil Yardım Fonu tüm donörler tarafından e, desteklenmelidir. E, tabii insani yardımların ulaştırılması için e, Birleşmiş Milletler ve Yardım Kuruluşu görevlilerine gerekli güvenliğin e, sağlanması lazım. Bunun için de Taliban'la e, tüm uluslararası toplum olarak e, diyaloğun e, sürdürülmesi e, gerekiyor. Kötüleşen e, durumun e, özellikle güvenlik koşullarının düzensiz e, göç riskini de arttırdığını e, görüyoruz. Şu anda Afganistan'da üç buçuk milyon kişi yerinden edilmiş durumda. Afganistan kaynaklı e, göç akını kriz boyutuna ulaşırsa e, sadece bölge ülkeleri değil, e, Avrupa dahil herkes etkilenir. Suriye krizinden dersler çıkartmalı ve e, birlikte bu konuda çözümler üretmeliyiz. Bu konuyu da Heiko Maas'la biraz önce e, ele aldık. Biz Türkiye olarak göç konusunda ahlaki ve insani sorumluluklarımızı yeterince yerine getirdik. Bizim artık ilave bir mülteci yükü kaldırmamız söz konusu değildir. Diğer taraftan Avrupa Birliği'nin de on sekiz Mart mutabakatı kapsamında taahhütlerini e, yerine getirmesi e, gerekiyor. Bu vesileyle e, Almanya'ya ikili ilişkilerimize verdiğimiz e, önemi de vurgulamak istiyorum. Kısaca birkaç cümleyle vurgulamak istiyorum. E, Almanya ile her alanda ilişkilerimiz gelişiyor. Ama özellikle ikili ticaret hacmimizin e, salgına rağmen geliştiğini e, gördük. Geçen sene otuz yedi nokta yedi milyar dolar civarındaydı. E, bu yılki rakamlara baktığımız zaman ilk altı ayda ticaret hacmimizin arttığını görüyoruz ve ilk defa kırk milyar doların üstüne e, çıkacağımızı e, öngörüyoruz. Yine e, Avrupa Birliği ve diğer konularda Gümrük Birliği'nin güncellenmesi dahil bölgesel konularda Almanya'nın e, sağduyulu e, yaklaşımlarının e, devamını temenni ediyoruz. Daha önce Cumhuriyet yönetiminin de bu yönde bir teklifi olmuştu, değerlendiriyorduk. Şimdi e, de facto bir durum var e, ve e, Taliban da havaalanının te- işletilmesi konusunda teknik olarak e, Türkiye'den e, destek istedi. E, biz de bu konuyu e, kendi aramızda ve diğer ülkelerle değerlendirdik, e, değerlendiriyoruz. Ekiplerimiz havaalanında e, incelemelerde bulundu. Diğer bazı ülkelerin de e, teknik ekipleri e, bu incelemelerde incelemeleri yaptı. Ve bu e, ortaya çıkan raporların e, ortak değerlendirilmesini de o ülkelerle e, sürdürüyoruz. Tabii e, burada e, önemli olan e, güvenliğin tesis edilmesi. Havaalanının içer, içinde ve dışarıda e, güvenliğin tesis edilmesi. Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, vurguladığı gibi. Aksi takdirde e, hiçbir ülke kendi personelini e, güvenlik konusunda ciddi riskler varsa tehlikeye e, atmaz. Onun dışında Heiko'nun da söylediği gibi, bizim e, raporlarımızın da gösterdiği gibi e, havaalanında ciddi tahribat var. Pist, kule, terminaller sivil tarafta da var. Ee, özellikle bunların e, giderilmesi gerekiyor. Bunun için personel de e, gerekli.
Aynı şekilde e, ihtiyaç duyulan tesisat da e, sağlanmalı. E, ve de e, bu havaalanının işletilmesi için diğer ihtiyaç duyulan çalışmaların yapılması gerekiyor. Şimdi e, bu konuda iki aşamalı adım atılabilir. Birincisi e, insani yardımların ulaştırılabilmesi ve de Taliban'ın da vizesi olanlara, vizesi olan Afganların da ülkeden çıkmasına izin vereceğiz demesiyle tahliyelerin ve bazı ülkelerin halen vatandaşları var. Bizim de vatandaşlarımız var. E, dönmek isteyen vatandaşlarımızın hemen hemen hepsini getirdik. Son Perşembe günü terör saldırısından sonra e, tahliyeler e, durdu ve e, önümüzdeki süreçte bu tahliyelerin de devam edilebilmesi için bu tahliyeler döneminde olduğu gibi e, havaalanının geçici olarak işletilmesi. Ama bir de havaalanının e, I C A O standartlarında sivil uçuşlara da e, Türk Hava Yolları dahil açık olabilmesi için biraz önce söylediğimiz o eksiklerin giderilmesi ve çalışmaların yapılması e, gerekiyor. Hayko da söylüyor, Taliban'la görüşüyoruz, görüşeceğiz diyor. Biz de bunu söylediğimiz zaman e, hemen Taliban rejimini mi ülkeye getiriyorsunuz, niye e, konuşuyorsunuz diyenler var bizim ülkede. İnşallah sizi de bu şekilde Almanya'da e, sorgulamazlar. Ama havaalanı konusu gerçekten e, ciddi bir konu. E, bunu titizlikle değerlendiriyoruz. Önümüzdeki süreçte daha detaylı incelemeler de bulunacak. Özellikle sivil uçuşlara I C A O standartlarında havaalanının açılabilmesi için yapılması gerekenleri yerinde e, inceleme e, süreci devam ediyor. Müttefikimiz Fransa'dan her zaman ilginç e, teklifler, öneriler ve girişimler gelebiliyor. E, yani bu teklif aslında kulağa hoş geliyor. Yani Birleşmiş Milletler'in orada bir barış gücünün olması havaalanı etrafında. Ama uygulamada bu e, kolay mı ya da mümkün mü ona bakmamız lazım. Şimdi Birleşmiş Milletler'in e, burada e, ne yapması lazım? Farklı ülkelerden bir güç oluşturması lazım. Bugün güç bakımından NATO'dan daha güçlü bir örgüt var mı? E, yok. Uluslararası örgüt olarak. Şimdi NATO Kararlı Destek Misyonu sona erdi. Şimdi bu durumda bu ülkeler buraya güç verecek mi? Bu bir. Ayrıca e, Afganistan'daki taraflarla bunu görüşmemiz gerekiyor. Afganistan buna izin verecek mi? Şu anda mesela Taliban havaalanı içinde de havaalanı dışında da güvenliği ben sağlayacağım diyor.
Yani bunun e, çok e, uygulamada mümkün olmayacağını onlara da anlatıyoruz. Yani özellikle sivil uçuşlara açış, e, uç, e, e, havaalanının açılabilmesi için herkesin güvenlik konusunda emin olması gerekiyor. Bir de bu ülkede e, DAEŞ, Horasan terör örgütü var. Diğer radikal terör örgütleri var. Böyle riskler de var. Yani sonuçta e, bu bir tekliftir. E, tabii ki ciddiyetle değerlendirilmesi gerekiyor. P beş ülkelerinin hepsinin buna destek vermesi gerekiyor. Bir tanesi veto etse bile e, karar çıkmaz. Rusya ve Çin bu konuda ne düşünüyor P beş ülkesi olarak? Bunlara bakmamız lazım. Ama esas Afganlıların e, bu teklife e, ne diyeceği önemli. Maalesef e, dezenformasyon böyle durumlarda e, çok daha ya-, e, yaygın oluyor. Hatta bazen de etkili olabiliyor. E, özellikle A B D ve İngiltere'nin e, Afganları ülkeden çıkardıktan sonra Türkiye'de belli bir süre tutacağına dair e, bu iddialar ortaya atıldı. O ülkeler bunu e, yalanladı. Böyle bir şeyin olmadığını yalanladılar. Gerçekten de e, o hiçbir ülkeden bugüne kadar Türkiye'ye göçmenleri Afganistan'dan çıkardıktan sonra, daha doğrusu tahliye edilen kişileri Türkiye'de belli bir süre tutalım teklifi hiç olmadı. En başta vize konusunda A B D'nin bir açıklaması oldu. Biz de zaten net bir şekilde ona karşı çıktık. Böyle bir teklif ne Almanya'dan ne de başka bir ülkeden bize gelmedi. Ee, ve e, bunu bir kere daha açıklığa kavuşturmak isterim. Bugüne kadar tahliyelerin büyük bir bölümü hava yoluyla gerçekleştirildi. Bazı ülkeler e, doğrudan e, Kabil Havaalanı'ndan e, kendi ülkesine e, tahliyeleri gerçekleştirdi. Bazı ülkeler de komşu ve ya da bölgedeki ülkeler üzerinden gerçekleştirdi. Özellikle komşu ülkelerin bu konuda e, bize ve diğer ülkelere e, verdiği e, destek için teşekkür ediyoruz. Biz de e, tahliyelerimizi e, askeri uçakla özellikle e, Kabil ve İslamabad arasında gerçekleştirdik. Oradan da Türk Hava Yolları'yla e, vatandaşlarımızı ve bazı yabancıları e, ülkemize e, getirmiş olduk. Örneğin biz e, son tahliyelerimizi şöyle gerçekleştirdik. Havaalanı etrafında çok ciddi kalabalık vardı. Vatandaşlarımız e, bu kalabalıktan dolayı e, havaalanının kapısına yanaşamıyorlardı. E, Taliban'ın da belli noktalarda e, önlem aldığını da gördük. Yani kalabalığın havaalanına yaklaşmaması için. Biz de başka bir noktada vatandaşlarımızı toplayarak oradan otobüslerle havaalanına tahliyemizi e, gerçekleştirdik. Ve bu konuda da e, Taliban'dan da destek gördük. Yani e, yolda çünkü noktalar var ve oradaki e, bizim temas noktalarımızla görüşerek e, eskort sağlanması dahil gerekli e, desteği de e, aldık. Yani böyle bir destekle ancak özellikle merkezden, Kabil'den komşu ülkelerin sınırlarına kadar Karayoluyla gidecekse bu tür önlemlerin e, alınması gerekiyor, desteklerin de e, sağlanması gerekiyor. Aksi takdirde o insanlara iyilik yapacağız diye onların güvenliğini riske atabiliriz, Allah korusun.